Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Ardışık Sayılar Test 3 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5 tane sorumuz var. Güzel yeni nesil sorular. Hızlıca hepsine bir bakalım. Birinci sorudan başlıyoruz. Bir okulda 20 öğrencinin bulunduğu bir sınıftaki öğrencilere okul numarası olarak 2'den 40'a kadar ardışık çift doğal sayılar verilmiş. Şimdi sonra öğretmen müdür yardımcısına bir not yazmış. Sayın müdür yardımcım, derste bulunan öğrencilerin okul numaralarının toplamı 360'tır. Şimdi bir kere 2'den 40'a kadar ardışık çift doğal sayılar. 2, 4, 6, nereye kadar? 40'a kadar. 2 parantezini aldım çok hızlı. 1 artı 2 artı 3 artı 20. Şimdi 1'den 20'ye kadar olan sayılar var aslında şu an elimde. 20 çarpı 21 bölü 2. Bunu da 2 ile çarpıyorum. İkiler sadeleşti. 20 çarpı 21'den 420 gelmiş oldu. Şimdi 420 olan sayı grubu diyor ki sınıf listesinde ardışık alt alta bulunan 3 öğrenci derse katılmamıştır. Şimdi 3 öğrenci derse katılmadıysa ve toplamları 360 yaptıysa normalde herkes gelse 420 yapacak. N var, N artı 2 var, N artı 4 var. Bunların toplamı demek ki 60 yapıyormuş. Toplamları 420'den 360'a düşmüş. Hemen baktım, 3n artı 6 eşittir 60. 3n eşittir 54. N eşittir 18. N 18. 18'i aldım. Demek ki o zaman 18, 20 ve 22 numaralı öğrenciler gelmemiş. Diyor ki müdür yardımcısı hesaplamayı doğru bir şekilde yaptıktan sonra derse katılmayan öğrencilerden bir tanesinin numarasını hangisi olarak bulmuş? Hangisi var 18, 22, 20, 20, 22'den? 18 var. O yüzden doğru seçeneğimiz Bursa olmuş oldu arkadaşlar. 2'ye baktık. Rıza Berk matematik kitabının ön ve arka kısmından eşit sayıda yaprak koparıyor. Geriye kalan 10 yapraktaki sayfa numaralarının toplamı 930 yapmış. Şimdi baştan ve sondan x kadar yaprak koparmış. Geriye 10 yaprak. Şimdi 10 yaprak demek 20 tane sayfa demek. Demek ki elimde 20 tane sayfa numarası kalmış. Yani n, n artı 1, n artı 2, nereye kadar gidiyorum? N artı 19'a kadar gidiyorum. Bak 20. sayfa 19 fazlasıdır. Toparlıyorsam burayı 20 tane n artı, bir de şunları toplayacağım. 1, 2, 19'a kadar olan sayıları toplayacağım. O da 19 çarpı 20 bölü 2'den nedir? 10, 190'dır. 20 n artı 190 eşittir ne gelir?
930 gelmiş olur. 20 tane n eşittir. Nedir? 840 hatta 740 gelmiş olur. N buradan ne gelmiş olur? 37. Yani 37'den başlamış. 19 eklediğimde de 46, 56 olmuş. Şimdi bunun öncesinde 36 sayfa var. Bunun sonrasında da 36 tane sayfa var. Şimdi o zaman ne oldu? 36 burada, 36 burada, 20 sayfa da burada, 72, 20 daha 92 sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz aslında koparılmadan önce. Tane tane verilen bilgileri uygulayıp soruyu halletmiş olduk. Bir banka müşterisine birden başlayarak ardışık sayılardan oluşan sıra numarası vermektedir. Bu bankada sıra numarası veren cihaz en son 16 numaralı sırayı vermiş. Bankanın güvenlik görevlisi verilen sıra numaralarını toplamış ve sonucu 168 bulmuş. Bu cihaz 16 numaralı sıraya yanlışlıkla 16 numaralı sıraya kadar yanlışlıkla 5 müşteriye aynı numarayı vermiş. Normalde bir kişiye vermesi gereken numarayı 5 kişiye vermiş. Yani aynı sayıyı 4 kere çıkarmış. Yani normalde 1 artı 2 artı 3 artı 16'ya kadar olan toplam nedir? 16 çarpı 17 bölü 2'den buradan ne geldi? 8, 80, 136 gelmesi gereken toplam 168'miş. 136'dan niye 168'e çıkar? Burada 32'lik bir fazlalık oluşur. Şimdi bu 32'lik fazlalık kimle oluşmuştu? 4 tane aynı numara var. 4 tane aynı numara 32 yaptıysa bunlardan bir tanesi nedir? Bir tanesi 8'dir. Aynı numaraya sahip olan 5 müşterinin sıra numarası 8 olmuş olur. Yani gördüğün gibi burada verilen bilgileri bildiğim Gauss'a göre, işte belli başlı ardışık toplama kurallarına göre uygulamış olurum. Yani soru ne kadar yeni nesil olursa olsun ben aslında soruyu tek bir formüle indirgemeye çalışıyorum. Dördüncü soruya geçtik. Ömer'in yazıcısından iki farklı çıktı almak için kullandığı bir programın çıktı ayarları ekrana aşağıdaki şekilde verilmiştir. Şimdi ilk sorunun yazılarını silelim. Ne demişiz? 8A, B, 2A şeklinde ilerlemiş ve ne istiyoruz? 200'e yazdır. Başlangıç 8, bitiş B artı 1. Yine 200'e yazdır. Başlangıç B eksi 3, bitiş 2A. Şekil 1 ve şekil 2'deki belgelerin çıktısını kağıtların her bir yüzeyine birer sayfalık belge yazdıracak şekilde alan Ömer 11 kağıt. Her yüze bir sayfa alıyorsa 11 çarpı 2'den 22 sayfa çıktı alabilir.
Güzel. Şimdi 22 sayfa çıktı alacaksa buradan kaç sayfamız var? Ne yapıyorduk terim sayısı için? Son terim eksi ilk terim artı 1. Burada direkt terim sayısını verecek bana. Yani birinci şekilde bana yazdıracak olan sayfa sayısını verecek. Son terim 2A eksi ilk terim eksi B artı 3. Eksiye dikkat ediyorum. Yine artı 1. Bu da yine aynı şekilde şekil 2'de bana yazdırdığı sayı numarasını veriyor. Bunların ikisinin toplamı 22 tane sayfa yapmış. Güzel. 22 tane sayfayı ne yaptık? Yukarıda ne var? B eksi 6 var. Artı 2A eksi B artı 4. 2A eksi B artı 4. Burayı da hallettik. Eksi B artı B bak gitti. 2A eksi 2 eşittir. Neymiş? 22 sayfa kağıt. 2 tane A 24. A buradan 12 gelmiş oldu. Bana neyi soruyor? A'yı soruyor. A'yı zaten 12 bulmuş oldum arkadaşlar. Gördüğün gibi yine yeni nesil soru ama aslında yine tane tane yapılabiliyor. Şimdi 5. soruya geçtik. Bir hastanede aynı doktorun sırasında bulunan Nehir, Melike, Hümeyra ve Saliha'dan Nehir ve Melike'nin sıra numaralarını gösteren fiş görseller aşağıdaki şekilde verilmiştir. Şimdi Nehir'in sıra numarası 2 çarpı A, Melike Korkmaz 3 çarpı A. Hümeyra ve Saliha'nın sıra numaralarını bilen Nehir ve Melike ile diğer arkadaşlar arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Şimdi Saliha, benim sıram senden önce aramızda 22, senden önce ve aramızda 22 kişi var demiş. Şimdi aramızda 22 kişi varsa Nehir 2A'ydı. 22 kişi daha ilerlemiş sıra. 23. de ne? Saliha. Bu bana Saliha'yı verdi. Sonra Hümeyra'ya demiş ki Melike, benim sıram senden önce ve aramızda 14 kişi var. Şimdi Melike 3A'dı. 3 çarpı A yine aynı şekilde. 14 kişi var. 15. de Hümeyra. Sonra Hümeyra ile Saliha aralarında şöyle bir konuşma geçirmiş. Demek ki ikimizin sırası arka arkaya. Şimdi arka arkaya ne demek? Biri birinden bir fazla demek ama kimin olduğunu bilmiyorum. O yüzden soru bana olabilir diye sorulabilir zaten. 2A artı 23'e şimdi iki ihtimalde şuraya yazalım. 2A artı 23'e şimdi bir kişi fazlaymış ya, 1 ekliyorum. 24 yani. 3A artı 15 yaptım. A'yı bu tarafa attım. 15'i bu tarafa attım. A 9. Bana Hümeyra'yı soruyor. Hümeyra ne demiştik? 3A artı 15. Gidip burada 3A artı 15 de yerine yazarsam 9 çarpı 3 27 artı 15 42 olabilir. Şıklarda göremiyorum. Diğer seçenekte 2A artı 24'e 1 eklemek değil, 23'e 1 eklemek değil. 3A artı 15'e 1 ekliyorum. O da ne oluyor? 2A artı 23 yapıyor. Attım karşıya A. Attım karşıya 8 yaptı. A 8. A 8 ise Hümeyra'yı nasıl bulurum? 3 çarpı 8 artı 15. Nedir aslında? A8 değil. Burada şunu yanlış yaptık. 3 çarpı 8 artı 15 değil de 3A artı 15'e 1 ekledim. 3A artı 16. A buradan ne geldi? 7 geldi. A 7 ise 3 çarpı 7 artı 15'ten 21 artı 15 36. Olabileceklerden diğeri de bu. O da Denizli seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. 5 tane güzel yeni nesil soru çözdük. Bu testi de hallettik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.